Şimdi bizim takım çok kötü. Rakibin medleri hayvan gibi basacak açıktan. Bizim şuradan şöyle yardırmamız lazım. Ağır tanklarla birlikte. Yani ağırlarla o işi yapmazsak biz bu maçı kaybederiz. Şuraya rastgele bir sıkalım. Hadi be. Erken sıkmışım. Biraz geç sıkmam lazımmış. Spot yedik. Evet, Sand River maçını kaybettik. Şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık. Şurayı bir yıkalım da önümüzdeki spotu engellemesin. Evet, spot yedim. Abicim direkt nasıl delebiliyorsun beni ya? Olmadı. Evet, adamlar oradan gelecekler. Çok belli yani o adamların oradan geleceği. Dedim ben size <laughs> zaten maçın başında da. O adamları durdurursak maçı alırız. Zaten şehirde kimse yok. Arkadaşlar yayında, yayınınız donuyorsa benden kaynaklı değil. Sıfır drop var çünkü bende şu anda. Sıfır. Hiç e, kare atlamamış yayına. Ya nereye gidiyorsun mermi? Nereye gidiyorsun? O metler. Aha. Ya bırak Allah aşkına ya. Oh, Behçet de öldü. elli B'yi de kesecekler şimdi onlar. Ya dokuz yüz yedi bırak Allah aşkına ya. Bizde de var dokuz yüz yedi ya. Her vurdukları amorak olur bizde. Mühimmat depom bozulur her vurduklarında. Adam vuruyor cayır cayır deliyor beni ya. Ben vuramıyorum pardon ben adama. Baksana herife ya. Herif tıkır tıkır deldi ya. Tıkır tıkır ya. Hiç zorlanmadan patır patır deliyor beni. Hiç gram zorlanması yok yani adamın. Sürekli palet atıp öldürecek muhtemelen. Al lan beynine.
Ne oldu lan dokuz yüz yedi? Ne oldu? Üstünlük bana geçti. Tırstın. Hadi çık bir daha hadi. Hadi çık. Çık. Ne oldu? Yemedi mi? yedi yüz canım var ama bak o beni kesebilir diye basamıyorum şu anda üstüne. Articim sonunda akıl edebildin. Aa. Abi on üç doksan artık gelsen de hani. Ne oldu lan dokuz yüz yedi? Of of. Yürü git. Ne oluyor lan? Solda kuşlar uçuyor. Aha A C B gelmiş. Hoş gelmiş. Gel abi. Gel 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 gel. Çakal. Tankın ölüsünü kullanıyor. Ne yapacaksın? Açı mı vereceksin A C B orada? Adamsın lan. Öğrenmişsin ha. Çok verdin ama açıyı. <laughs> Açıyı çok verdin ama. Olmadı. Of of. Gene bütün takım öldü ya. Yine bütün takım öldü ya. Bütün takım öldü abi. Ee, nerede bu adamlar? Maalesef tek başıma kaldım. Ya akıllı adamlar açıkta oynamıyor, tamam mı? Şehirde oynayıp ölüp geberiyorlar. Ondan sonra tek başıma kalıyorum. Ya akıllısın abicim. Azıcık güzel oyna ya. Demonatik hoş geldin abicim sen de. Benim Facebook sayfam var. Hoffman. Aşağıya bak Hoffman. Aşağıda yazıyor komple. Kocaman Facebook yazıyor orada. <laughs> Oraya girebilirsin.
Ha, buralarda kimse yok. Ee, nerede bu gençler? Bir anda arkamdan çıkarlarsa hiç güzel olmaz. Hı hı. Hı hı. Bunlar nasıl spotlanıyorlar ya? Lan! Evet, dikkat dağıtmak için ateş ettim. Abicim çevir attı, vurdu direkt ya. Böyle bir bal var mı ya? Böyle bir bal var mı ya? Adam çevir atla vurdu beni ya. Çevir at yaptı ya. Başka hiçbir şey yapmadı bak. Yetenek falan sıfır ha. Çevir atla öldürdü herif beni. Hadi E beş. Hay hadi Behçet. on tier değil misin abicim sen? Vur şuna. Yapma be gözünü seveyim ya. Çok rahat öldürürdün sen onu ya. altı saniye lan senin reload'un. Evet, tamir edeyim. Evet, önlü arkalı öpecekler beni. Of of. Ulan T yüz on E beş ya. O hit mermiyi çevirip sokmasa şu maçı direnebilirdim biraz daha. Şu maçta. Arkama dolaşacak diye hissediyorum. iki saniye, bir saniye. Ha ha. Hadi E beş. Oğlum dört yüz altı vurmam lazım ya. Direkt dört yüz altıyı çakmam lazım. Yoksa bu maçı kazanamam. Ya da adama taret göstereceğim. Heat mermi atıyor. Taret diyorum. Eğer palet gösterirsem adama paletimde takılır heat mermisi. Hmm, buradan içeri girmiş gibi. Yani sağımdan gelebilir. Oha! Spot yedim ama spotlam, spotlayamadım. Hmm, adam o zaman hala sol tarafta. Aynen. Hmm, gel koçum şimdi. İşte bu be. İşte bu be. Güzel maç oldu sanki.
Değil mi? Sanki güzel maç oldu arkadaşlar. Güzel. Temiz döndürdük sonradan maçı. İyiydi. İyiydi, iyiydi. Güzel maç oldu.